Kıymetli seyirciler, Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocamızın ilmi müktesebatından istifade etmeye devam ediyoruz. Hocam bir hadis-i şerif serisi yapıyoruz. Önceki hadis-i şeriflerden birisi de şuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "Küllü beni Adem'e hatta'un ve hayru hatta'ine tevvabun" buyuruyor.
Ettevvabun.
Ettevvabun. Bütün Ademoğlu hata edicidir. Hata edenlerin en hayırlı, hayırlıları tövbe edenlerdir buyuruyor. E, pek çok hata yapıyoruz. E, bunlara kefaret olması için tövbe etmemiz lazım ve bununla birlikte yanında neler gerekir acaba?
Efendim, Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde zikrettiği bir hadis-i şerif var. Keffaretü zembi en nedametu buyuruyorlar. Yani günahın kefareti pişmanlıktır. Nedamet Arapça bir mastar. Pişmanlık, aslında pişman kelimesi Farsça. Nadimu peşiman oldum diye çok zikredilir. Ee, mesela tecdidi iman, tecdidi nikah duaları okunurken e, söylenir. E, nedamet, pişmanlık, pişman olmak. Günahın kefareti nedamettir. Pişmanlıktır. Pişman olmaktır. Bir insan, ben bir günah işleyecek olursam e, her gece on iki rekat teheccüd namazı kılayım diye nezretse, emin olun o ibadeti yapmamak için nefis günahtan vazgeçer. Yine bir günah işlersem üç gün oruç tutayım diye bir adakta bulunsa, oruç tutmamak için, nefis böyle dalaverecidir. Ee, oruç tutmamak için o günahtan vazgeçer. Ee, günahın kefareti nedamettir normalinde, ama böyle nezirler yapılacak olursa, adaklar yapılacak olursa, mesela bir yalan söylersem bir fakire yüz lira vereyim dese veya on fakire yüzer lira dağıtayım dese, içine okka gibi oturur Fehimciğim. Onları daha yapmaz. Bunlardan da istifade edilebilir. Ama normalde e, günahın kefareti pişman olmaktır, nedamet duymaktır.
Ya Rabbi, ben e, nefse uydum, melun şeytana aldandım. E, bu yaptığım işten razı değilim, memnun değilim, pişmanım, nadimim. Sen bana güç kuvvet ver. İnşallah ben bunu bir daha yapmayacağım demesi aslında kafidir. E, istiğfar çok mühim. E, istiğfar ediniz, imdadınıza yetişeyim buyuruyor Cenab-ı Hak Hud Sure-i Celilesinde. Ee, bir başka programımızda ifade ettiğimiz gibi insan hakikaten beşerdir. Pek çok hatalar işler. Sizin de zikrettiğiniz kullu ibni Adem'e hattaun hayrul hattaine ettevvabun. Her Ademoğlu, her insan hata eder. E, bu hata edenlerin hayırları en iyileri de tevbe edenlerdir. E, hata yapmamış gibi oluyor. O ettaibi mine'z-zenbi kemellâ zenbele hadis-i şerifi var ya meşhur, günahtan tevbe eden günah işlememiş gibi olur. E, bu itibarla e, bir hata yapar yapmaz hemen nedamet duymalıyız, pişman olmalıyız, tevbe istiğfar etmeliyiz, bunda acele etmeliyiz, sonraya bırakmamalıyız. Hadis-i şeriflerde zaten helekel müsevvifun buyruluyor. Sonra yaparım diyenler helak oldular. Hayırlı işlerde acele etmek lazım. Ee, erkek olsun, kadın olsun. Her Müslümanın Allah-u Teala'nın emirlerine uyması, yasaklarından kaçınması lazımdır. Günah işleyince de derhal tevbe etmesi lazımdır. Bundan daha mühim bir iş olamaz, düşünülemez efendim Müslüman için. Bu bakımdan hayırlı işleri yapmakta acele etmeli. Şerli işlerden kaçınmaya azami ölçüde e, itina, ihtimam, dikkat göstermelidir. E, Allah-u Teala e, nedamet ehlinden eylesin bizleri. Pişman olanlardan eylesin. E, ama ne demişler? Son pişmanlık fayda vermez demişler. E, ömrünü bitirmiş, e, ölmek üzere Azrail Aleyhisselam gelmiş, emaneti alacak. Ben pişman oldum diyor. Bakın, ölümden biz korkuyoruz. Niye korkuyoruz? Kendimizi hazır hissetmiyoruz efendim. Ama Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Azrail Aleyhisselam'ı görünce çok sevinmiş. Ey canım, çabuk gel beni dosta kavuştur demiş. Değil mi efendim?
Mübarek bir gün hamama gitmiş fehimciğim. Tabi İslami şartlara uygun şekilde gidiyor. E, avret mahallerini falan örtüyorlar. Şöyle vücuduna bir bakmış. Bir deri bir kemik kalmış. Ey bedenim demiş. Ya ben seni çok yormuşum, çok yıpratmışım. Sen benden ahirette davacı olsan kazanma ihtimalin fazla ama e, benim de müdafalarım var demiş. Allahu Teala Hazretleri biliyor ki seni fuzuli yerde harcamadım demiş. Seni hak yolunda sarf ettim, harcadım. Hani İğtenim hamsen kable hamsin var ya, hayateke kable mevtike. Ölümden evvel hayatının kıymetini bil. Şebabeke kable haramike. İhtiyarlığından evvel gençliğin kıymetini ve sıhhateke kable sekamike. Hastalığından evvel sağlığının kıymetini bil. Ve ginake kable fakrike. Fakirliğinden evvel zenginin kıymetini bil. Ve ferageke kable şulike. Ağır meşguliyet gelmeden evvel boş vaktinin kıymetini bil. Onun için sevgili Peygamberimiz ikazda bulunuyorlar. Ni'metani kebiretani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhha vel ferah. Bu konuda biz bir sohbette yapmıştık efendim, YouTube'da var o. İki büyük nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimet hususunda aldanıyorlar. Birisi sağlık, birisi boş vakit. Cenab-ı Hak sağlığımızın da boş vaktimizin de kıymetini bilmeyi nasip buyursun. Ee, bir başka hadis-i şerif daha var. La tezulu kademe ibne Adem'e yevmel kıyameti min indi Rabbi Teala hatta süile an hams. Kıyamet gününde Ademoğlu şu beş suale muhatap olmadıkça ayaklarını kıpırdatamaz. La tezulu kadema. Orada kademan nun düşüyor. Kadema, kademe ibne Adem'e. Ademoğlu iki ayağını oynatamaz, kıpırdatamaz. An umurihi fîme efnâh. Ömrünü nerede harcamıştır? Ve an şebabihi fîme eblah. Bakın, gençlik dönemi ömürden bir bölümdür, kısımdır. Ama ömrün baharı mesabesinde olduğu için hususen Peygamber Efendimiz onu da zikretmiş. E, gençliğini nerede harcamıştır, tüketmiştir? Ve an mâlihi min eyne iktesebehu, malını nereden kazanmıştır? E, ve fîmâ enfaka, ve nereye harcamıştır? Ve mâzâ amile fîmâ alime, bilip öğrendiği hususlarda ne gibi ameller yapmıştır? Allah-u Teala ilmiyle amil olanlardan eylesin efendim bizleri.
Amin hocam. Çok teşekkür ederiz. Gene çok istifade ettiğimiz bir program oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allahu Teala'ya emanet olun.